Ah, merhaba Selin. Hoş geldin. Sesimi alabiliyor musun?
Geliyor sesim.
Evet, ben de senin sesini alabiliyorum.
Nasılsın?
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Öncelikle davetimizi kabul ettiğin için ayrıca teşekkür ederim. Senin gibi birini ağırlamak bizim için onur. Bu kadar genç birinin iklim aktivisti olmayı seçmesini çok gurur verici ve ilham verici buluyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için ve çok güzel bir organizasyon. Farklı bu işte 8 kadını bir araya getirmek ve bu gün vasıtasıyla herkesi bir araya getirmek çok güzel bir fikir. Çok teşekkür ederim davet için ben de.
Ben teşekkür ederim. Biraz bize iklim aktivisti olmak ne demek anlatır mısın? Çünkü tarihte ilk defa bu kadar insan ve bu kadar çok genç kendini iklim aktivisti olarak tanımlıyor. Birazcık iklim aktivisti ne demek? Senden de duymak isterim.
Bence iklim aktivisti dediğimizde aslında insanların aklında çok farklı tanımlar canlanıyor. Bazı insanlar mesela daha çok bunun sokaklarda grev vasıtasıyla yapılacağını düşünüyor ki bu doğru. Ama bence aktivizmin tanımı daha geniş. Aslında hayatımıza uyguladığımız birçok şey. Yani hayatımızda kendi bireysel olarak verdiğimiz kararlar ve diğer insanları da bu kararlar vasıtasıyla harekete geçirmek aslında aktivizm bence. Ve bu illaki sokakta olmasına gerek yok. Hani kendi hayatımıza uyguladığımız, kendi hayatımıza verdiğimiz kararlar ve diğer insanlara verdiğimiz ilham aslında bence aktivizm. Ve aslında diğer insanları harekete geçirmek bana kalırsa. Kendi inandığımız yolda yürümek aktivizm. Ama iklim aktivisti dediğimizde tabii sokakta yapılan grevlerin çok büyük bir önemi var bence. Çünkü iklim aktivistleri olarak bizim en büyük amacımız politikacıların ve karar vericilerin dikkatini bu krize çekmek aslında. Hem diğer gençlerin hem de aslında bizim en çok vurguladığımız şey tabii ki politikacıların bu kararları veriyor olması. O yüzden bunu yapmanın da en kolay yolu, en etkili yolu sokakta ve protestolar vasıtasıyla sesimizi duyurmak aslında. O yüzden iklim aktivistliği ve sokakta yapılan grevler, söylenen şarkılar ve o birlikte yürüme, birlikte bir şey yapma fikri kesinlikle çok etkili. O yüzden iklim aktivistliğinde bunun çok çok büyük bir önemi var. Ve tabii iklim aktivistliği aslında gençlerin yaptığı iklim aktivistliği daha doğrusu. Bu yıllardır tabii ki Rachel Carson'ın Silent Spring isimli kitabından beri aslında ortada olan bir kavram. Ama gençlerin yaptığı iklim aktivistliği 2019'da Greta Thunberg'ün İsveç'te yaptığı ilk grevle başladı. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldı ve bu hareket hepimizin dahil olduğu bir hareket haline geldi.
Sen de tanıştın sanıyorum Greta'yla, öyle bir maceran oldu.
Evet, ben de İsviçre'de, tabii olur anlatayım.
Biraz ondan bahsetmek ister misin?
Biz İsviçre'ye Atlas Sarrafoğlu'yla gitmiştik 2019'un yazında. Orada bir etkinlik düzenlendi. Bütün Avrupa'dan iklim aktivistlerinin katıldığı bir etkinlik. Biz de Türkiye'yi temsilen gitmiştik ve orada Greta'yla da tanıştık. Hatta Greta'ya Kaz Dağları direnişini anlatmıştım o dönem. Kaz Dağları direnişi devam ediyordu. O da işte ona destek vermişti Türkçe bir video çekerek. Böyle de güzel bir bağlantı olmuştu. Ama Greta tabii ki bu hareketi başlattığından beri hala da devam ediyor çok aktif şekilde. Ve çok ilham verici bir genç kadın gerçekten. Ve her şeyi dobra şekilde söylemesiyle bütün bu statükoyu aslında yok etti <laughs> diyebilirim. Birleşmiş Milletler Konferanslarında çok dobra şekilde konuştuğunu görüyoruz hep. Ve bu gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey ve şu anda politikada çok nadir rastlanan bir şey. Çünkü hani bu politik olarak bunu söylenmemesi gerekiyor düşüncesinden dolayı birçok gerçek, bilim insanlarının ortaya koyduğu birçok gerçek aslında yok sayılıyor. Ve aslında IPCC raporu da çıktı. Bunu da mutlaka konuşulmuştur. Yeşilist'te de eminim. Bu 6. IPCC raporu, 6. IPCC raporunun ikinci kısmı çıktı. Ve orada da artık net bir şekilde bilim insanları da bütün dünyada bir araya gelen temsilci bilim insanları da diyorlar ki iklim krizi burada ve gelecek 8 yıl içinde çok fazla hızlanacak ve insanlar tarafından ortaya çıktı bu iklim krizi. Yani insanlar suçlu diyor. Ve politikacılar maalesef bunu bu şekilde dobra şekilde söyleyemiyorlardı. O yüzden Greta ve iklim aktivistlerinin hareketi bence politikaya bu ihtiyacımız olan bakış açısını getirdi bir anlamda.
Bir yandan da bilimsel gerçekler her ne kadar duymamız gereken gerçekler olsa da bazen değişime sadece onlar neden olmuyor. Böyle gerçekleri söyleyen ve cesaret gösteren insanlar neden oluyor. Sence değişim nerede başlıyor, kişisel değişim? Çünkü bazen bir bilimsel gerçeği duyuyoruz ama onu hayatımıza uygulamak her zaman kolay olmuyor. Çünkü farklı bir dünyaya doğduk. Farklı şeyler söylendi ana akım medyada ve gerçekleri duymadık aslında. Şimdi o yüzden uyanmak birçok insan için çok zor. Alışkanlık değiştirmek çok zor. Sen alışkanlık değiştirmeye ne neden oluyor diye düşünüyorsun?
Evet, senin de söylediğin gibi iklim komünikasyonu çok önemli bir konu. Yani sadece bilimsel bir gerçeğin ortaya konulması insanları harekete geçirmekte maalesef yeterli olmuyor. Mesela IPCC raporu örneğinden gidersek kaç kişi IPCC raporunu açıp okuyor? Onun içindeki bilgileri kaç kişi özümsüyor ve özümsemek zorunda da değil ayrıca. Böyle de bir gerçek var. Bizim gerçekten bu komünikasyonu gerçekleştirecek insanlara ihtiyacımız var. Yani bilimle toplum arasındaki o büyük ayrımı yok edecek veya azaltacak insanlara ihtiyacımız var. Ve bunu yapmanın da en etkili yolu bilimsel olarak bu gerçekleri anlayabilecek ve komünikasyonu güçlü insanların aslında bu pozisyonlarda olması. Ve bunu yapan bilim insanları var aslında. Mesela Levent Kurnaz Türkiye'de. Bunun çok güzel bir örneği. Bu bilgileri basitleştirerek ve herkesin anlayabileceği şekilde, daha herkese hitap eden şekilde anlatıyor. Ve bu çok önemli bir şey. Bir iklim aktivistlerinin de bence yaptığı en önemli şey bu. Bilimsel gerçekleri insanlara aktarmak ve aslında biraz da şu çok önemli bence insanları harekete geçirmekte. Kendileri için bu bilimsel gerçekler ne ifade ediyor? Çünkü toplumun her kesimi için aynı şeyi ifade etmiyor. Örneğin yatırımcılar için iklim krizi farklı bir anlama geliyor. Nedir? Hani onların önemsediği şey daha çok işte bunun finansal kaybı ne olacak? Bu benim işte işimi nasıl etkileyecek diye düşünüyorlar. O yüzden onlara anlatırken mesela daha çok buna vurgu yaparak işte yeşil enerjinin neden ileride daha faydalı bir yatırım olacağını anlatarak bir argüman sunmak gerekiyor onları mesela harekete geçirmek, ikna etmek için. Ama farklı bir grupla konuşurken mesela işte ebeveynlerle konuşurken diyelim, orada işte onların çocuklarının nasıl bir geleceği olacağına vurgu yapmak gibi. Yani burada aslında bence konuştuğumuz toplumu, kesimi iyi bilmek, yani bizi dinleyen aslında seyirciyi iyi tanımak ve ona göre aslında argümanı oluşturmak bence çok önemli. Bu da işte iklim komünikasyonu ve hiç de kolay bir şey değil baktığımızda. Yani bir sürü bilim insanı mesela buna o kadar vurgu yapmıyor. Çünkü onlar hani bilimsel kısmına daha çok vurgu yapıyorlar. Ve o da maalesef yeterli olmuyor. Çünkü insanlar bunu okuyor, sonradan diyor ki 2 derece artış ne olacak? Yani 2 derece ısınsa ne olacak diyor.
Onların aslında hayatına nasıl bir etkisi olacağını bu ısınmanın ve kısa vadede nasıl bir etkisi olacağını aslında göstermek lazım. Çünkü insanlar uzun vadeyi maalesef çok fazla önemsemiyorlar. O yüzden kısa vadeli etkileri göstermek lazım. Bir de şu var bence, aslında bu afetler örneğin 2020'de Türkiye'de çıkan yangınlar, örneğin Akdeniz'de çıkan orman yangınları, bu o dönemde mesela bence komünikasyon çok doğru yapıldı bilim insanları tarafından. Devamlı haberlerde onları gördük. Onlara çok fazla ses verildi. Fakat buradaki sıkıntı sadece afet zamanlarında bunu yapıyor olmamız ve devam etmiyor olması. Aslında bu insanları devamlı televizyonlarda görüyor olmamız, devamlı onların sesine kulak veriyor olmamız lazım. Bence işte bu şekilde insanları harekete geçirebiliriz. Yani bunun tek bir orman yangını sezonu olmadığı, bunun sürekli bir sorun olduğu ve sistematik bir sorun olduğu, kadın haklarıyla da, yerel halkların haklarıyla da, yani o ormanın savunucularının haklarıyla da bağlantılı olduğunu insanlara göstermek gerekiyor bence ve bunu her gün yapmak gerekiyor.
Bu konuların ne kadar bütüncül olduğunun anlatılması gerçekten çok önemli. Türkiye'de sen şu anda Yale Üniversitesi'ndesin ve Amerika Birleşik Devletleri'ndesin.
Evet.
Türkiye ile nasıl bir fark görüyorsun? İklim aktivisti olmak açısından hem de bir kadın olmak açısından, kadın olarak iklim aktivisti olmak açısından nasıl bir fark görüyorsun?
Evet, bence şöyle, Türkiye'de de iklim hareketi çok güçlü. Yani buradaki iklim hareketiyle karşılaştırdığımda bence eşit diyebilirim güç olarak. Türkiye'de de çok güçlü bir iklim hareketi var. Buradaki fark bence şu, Amerika'daki iklim hareketi çıktılarını daha çok görebiliyor aslında yapmaya çalıştıkları şeylerin. Yani eforlarının çıktılarını daha kolay bir şekilde görebiliyor. Bizim Türkiye'de mesela en çok zorlandığımız şey buydu. Yani hala bu. İşte Yeşiller Partisi'nin kurulmaya çalışılması için veya işte zeytinliklerin maden faaliyetleri için kullanılmaması için gibi gibi bir sürü böyle aktivizm hareketi var ve çok güçlü, çok büyük eforlar sarf ediliyor. Fakat bunun çıktıları çok sonra görülebiliyor veya bazen hiç görülemiyor. Çünkü bence politikacıların bu aktivizm hareketlerine verdiği tepki çok daha yavaş ve çok daha yetersiz. Ama Amerika'da mesela iklim hareketinin çıktıları çok daha hızlı bir şekilde görüldü. Mesela Sunrise Movement'ın hareketleri sonucunda çok güzel gelişmeler oldu Amerika'da. Şu anda da zaten mecliste iklim yasası tartışılıyor ve demokratların ajandasında çok büyük bir yer tutuyor iklim krizi. Yeşil enerjiye geçiş, iklim politikaları, bunlara çok fazla önem veriliyor. Ama Türkiye'de mesela bu çok daha, yani bu eforlar çok daha sonra aslında çıktıya dönüşüyor. Mesela Paris İklim Anlaşması'nın imzalanması bile yani 10 yıl aldı. <laughs> Yani meclisten geçmesi. O yüzden böyle bir fark var. O yüzden burada bir şeyi başarmak o açıdan biraz daha kolay bence Türkiye'ye göre. Türkiye'de bu sistem daha yavaş işliyor. Ama gene de tabii ki iklim hareketinin çok büyük başarıları var Türkiye'de. Ve tabii ki işte Yeşiller Partisi de artık çalışmaya başlarsa umarım, artık buna izin verilirse yani, politik olarak da bence daha büyük aksiyon göreceğiz. Çünkü Amerika'da, gerçi Amerika'da hani bunun en güzel örneği değil. Mesela Avrupa'da daha güzel örnekler var tabii. Amerika'da hani aslında Yeşiller Partisi güçlü bir parti değil. Yani parti olarak var ama bildiğimiz gibi hani çift parti sistemi var Amerika'da. O yüzden mesela Avrupa'da bunun çok güzel örnekleri var. Eğer buna izin verilirse Türkiye'de de politik olarak Yeşillerin yükselmesiyle birlikte daha büyük bir değişim görebileceğimizi düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben Türkiye'deki iklim hareketiyle karşılaştırdığımda ikisinin eşit güçte olduğunu düşünüyorum ve iklim hareketi çok global bir hareket zaten. Bu da en güzel özelliklerinden bir tanesi. Yani dünyanın neresine gidersen parçası gibi hissediyorsunuz ve bir fark hissetmiyorsunuz gerçekten. Yani ben mesela şu anda Türkiye'deki hareketlerle çalışırken de buradaki hareketlerle çalışırken de eşit derecede bağlı hissediyorum. Bu da işte çok güzel bir şey çünkü zaten dediğim gibi çok global bir hareket ve zaten bu krizin çözümü de global. Yani ülke bazlı düşünebileceğimiz bir kriz olmadığı için iki ülkede de eşit şekilde devam edebiliyorum.
Evet, cevabım beni çok mutlu etti çünkü sınırlar aslında bizim uydurduğumuz şeyler. Yani dünyanın kendisinde böyle bir sınır anlayışı yok bizim türümüz dışındaki canlılarda. Dolayısıyla da biz o canlılarla hemzemin var olması gereken, bütüncül bir yaşam kurması gereken varlıklarız. En büyük sıkıntıyı da burada yaşıyoruz aslında. Yani doğa hepimizin düşündüğünden çok daha güçlü.
Kesinlikle. Hatta
Biraz şey diye soracağım, umudu kaybetmemeyi nasıl başarıyorsun? Çünkü bir yandan çok vakit alan süreçler ve özellikle ilham olmaya çalışırken, diğer insanları harekete geçirmeye çalışırken bazen çok yoğun bir umutsuzluk duygusuna kapılabiliyor insan. Bunu nasıl aştığını soracağım ki insanlar da umutsuzluğa kapıldıklarında aklına gelsin söylediklerin.
evet, bu en önemli konu bence. Çünkü bu kadar fazla efor sarf ettikten sonra bunun çıktısını görememek ve bu sistemin içine hapsolmuş hissetmek aslında. Çünkü sonuçta bir iklim krizi konusunda mutlaka bir sistem eleştirisi var işin içinde. Yani bu sistemin doğru gitmediğini, bu büyüme odaklı ekonominin aslında insanlara zarar verdiğini ve sömürüye yol açtığını aslında söylüyoruz. Ve bu da tabii ki ve buradan çıkış çok zor. Çünkü bütün, bütün sistem bunun üzerine kurulmuş durumda ve bunun bir sürü aslında katmanı var. Yeşil enerjiye geçiş dediğimizde işte peki yeşil enerjiye geçince o süreçte lazım olan enerjiyi nasıl sağlayacağız? Yani kömürü kestiğimizde, işte doğalgazı kestiğimizde bu enerji ihtiyacını nasıl karşılayacağız? Herkesin altyapısı buna uygun değil. Bu altyapıyı oluşturmak için çok büyük bir yatırım lazım filan gibi böyle bir sürü yolumuzu tıkayan şey var aslında. Hani teorik olarak düşününce çok hepimizin katıldığı ama sonrasında uygulamaya geldiğinde yolumuzu tıkayan bir sistem var aslında önümüzde ve bu sisteme karşı konuşuyoruz ve sonrasında bu sistemin içinde kalıyoruz aslında ve çalıştığımızda da aslında çalıştığımız işte şirketler veya üniversiteler, NGO'lar aslında hepsi bir noktada sistemin içinde hapsolmuş durumda oluyor. O yüzden biz ne kadar dışına çıkmaya çalışsak da içinde kaldığımızı hissedip umutsuzluğa kapılabiliyoruz gerçekten. Bu bence en büyük sorunlardan biri iklim aktivistlerinin karşılaştığı ve yaşamak zorunda olduğu. Bununla nasıl baş ediyorum? Benim baş etme şeklim sanırım şu. Ben bir kere birlikte çalışmayı çok seven bir insanım. İnsanlarla birlikte çalışmayı, başka kadınlarla, başka bana ilham veren insanlarla birlikte çalışmayı çok seven bir insanım. Ve sanırım benim umutsuzluğa kapılmamamın nedeni bu. Yani diğer insanların da yaptığı müthiş işleri gördüğümde ve mesela Türkiye'de Nilay Örnek'in Nasıl Olunur podcast'ı var. Ve orada mesela o podcast'ı ben her zaman dinliyorum ve her seferinde daha önceden tanımadığım ama müthiş bir iş yapan Türkiye'den bir insanla tanışıyorum dinleyerek. Ve bu tarz şeyleri görmek, yani bu tarz müthiş eforları ve dünya için çalışan, insanlık için çalışan, eforunu güzel şeyler yapmak için kullanan insanları gördükçe aslında umutsuzluğa kapılmıyorum. Çünkü sayıca fazla olduğumuzu görüyorum. Yani aslında az değiliz. Belki yapmamız gereken bu eforları birleştirmek ve tek bir şey kanalize etmek aslında. Çünkü bunu yapabilecek kapasite de ve kapasiteden de önemli olan aslında bunu yapabilecek şevki olan, isteği olan ve kendini adamaya hazır olan insanlar var. Bu bana umut veriyor. Yani ben çevreme baktığımda 3-5 kişi görsem mesela çok umutsuzluğa kapılırım. Sadece benim bunu yapmaya çalıştığımı görsem çok umutsuzluğa kapılırım ama böyle olmadığını biliyorum. Ve bu topluluğun içinde hissetmek, böyle güzel şeyler yapmaya çalışan insanların içinde hissetmek bana çok umut veriyor. Ve şey düşünüyorum, Ben şu andaki kapasitemle, şu andaki bildiklerimle, şu andaki pozisyonumla elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ve bunu yapmaya devam edeceğim. Yani o dönemki işte ilerideki artık bilgim, kapasitem, pozisyonum ne olursa o pozisyonda doğa için elimden geleni yapmak isteyeceğim. Ve bunu herkes bunu yaparsa aslında çok büyük bir değişim yaratabiliriz. Yani herkes pozisyonunda yapabileceğinin en iyisini yapsa aslında çok büyük bir değişim yaratabiliriz ama işte insanlar bunu yapmıyorlar genellikle. Daha çok işte karar vericiler yapmıyorlar aslında. Aslında o yüzden çok büyük de umut var bence. Bunu yapan insanları gördükçe çok umutlanıyorum ve birlikte hareket etmenin gücüne de inanıyorum.
Aslında yalnız değiliz. Büyük bir kalabalığız. Dediğin gibi global bir hareket ve el uzatmaktan birbirine çekinmeyen bir insan grubundan bahsediyoruz. Birlikte hareket etmeye aşina olmuş, kenetlenerek ilerleyebilen bir gruptan bahsediyoruz. Ben biraz senin iklim grevleri sırasında yanında taşıdığın slogandan bahsetmek istiyorum. Ben bir sinek kuşuyum sloganını taşıyorsun genelde. Birazcık bunun hikayesinden de bahsedebilir misin bize?
Tabii evet, aslında bu az önce anlattığımla bağlanıyor. Ben bir sinek kuşuyum pankartı da aslında eski bir Afrika masalından geliyor. Bu masalda büyük bir orman yangını çıkıyor ve bütün hayvanlar orman yangınına bakıyorlar aslında, bir şey yapmıyorlar. Halbuki yardımcı olabilirler. Ama sinek kuşu gagasıyla bir damla su taşıyor orman yangınının üzerine. Diğer hayvanlar da bir damla suyla ne yapabilirsin, ne başarabilirsin diyor. O da ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum diyor. Aslında bu az önce anlattığımla bağlanıyor. Ve bütün sinek kuşları bir damla su taşırsa aslında orman yangını sönebilir. Ama düşünce sistemi şu şekilde: benim zaten bir damla suyum var, o yüzden bu zaten söndüremeyecek deyip taşımamak. Aslında en büyük hata, yaptığımız en büyük hata. Ben bir bireyim, hani ben ne yapabilirim ki, ben neyi değiştirebilirim ki? Ben politikacı değilim, politikacıların işi bu. Ama aslında değil, çünkü politikacıları zorlayacak, onları baskı yapacak insanlar da vatandaşlar baktığımızda. Hani oy veren bir demokraside zaten oy veren de biziz. Oy verdiğimiz insanlara istediğimizi dayatması gereken de biziz. O yüzden çok büyük bir gücümüz var aslında. Ve aslında kapitalizmi evet tabii ki eleştiriyoruz. Ama kapitalizmde bile baktığımızda bu şirketlere, şirketlerden alışveriş yapan, şirketlere parayı veren de gene aslında müşteriler. Yani o yüzden o şirketlerden ne beklediğimiz, bizim hangi şirketlerden alışveriş yaptığımız, hangi şirketlere yatırım yaptığımız, örneğin bir üniversite olarak bizim şu anda Yale'da yapmaya çalıştığımız bir şey bu mesela. Yale'ın fosil yakıtlardan yatırımlarını çekmesi için aktivizm yapıyoruz. Mesela bunların hepsi birer örnek. Bir müşteri olarak aslında bir vatandaş olarak verdiğimiz kararlar sistematik bir değişime yol açabilir.
O yüzden o bence yanlış bir düşünce. Ben bir şey yapamam düşüncesi. Ben bir sinek kuşun pankartı da aslında insanlara sen bir sinek kuşusun ve bir şey yapabilirsin. Ufak bir damla taşıyabilirsin ve o ufak damla çok şey değiştirebilir düşüncesini aşılamaktı. Ve o günden bugüne hep kullanıyorum. Hatta insanlar sinek kuşu diyorlar bazen artık, böyle benimle bütünleşen bir şey oldu. Hatta burada da bir tane sinek kuşum var. Bu da o da arkadaşım aldı bana. Bu da
Çok güzel bir sembol oldu.
Guatemala'dan. <laughs> Oradaki yani oranın yerel halkı aslında, yerel halkından kadınların ördüğü bir şey. Ve çok çok güzel bir şey gerçekten, çok değerli benim için de. Ve dediğim gibi sinek kuşu artık benim sloganım haline geldi.
Güzel bir hatırlatıcı aslında. Çünkü günün sonunda baktığımızda ben hep şey sorusunu soruyorum insanlara. Yani sadece bir ağaç için mücadele etsen, bu mücadelenin sonunda sadece bir ağaç kurtulacak olsa, sadece bir hayvan kurtulacak olsa değmez mi sorusuna insanlar hep evet değer diye cevap veriyor. Ama bu paradigmaları yıkmakta işte zorlanıyoruz. Ama o yüzden bu semboller, bu bakış açısı çok önemli diye düşünüyorum. Bundan önceki 8 Kadın 8 Sohbet konuklarımıza Ergem 18 yaşında kendine öğüt verebilsen ne söylerdin diye sormuştu. Ben de yaş aldığında, iyice yaş aldıktan sonra kaybetmeyeceğin, değişmeden kalsın isteyeceğin bir özelliğin olsa şu anda sahip olduğun ne olur diye sormak istiyorum sana.
Çok güzel bir soru. Aslında bu konu üzerine çok çok düşündüğüm bir konu bu. İlham veren kadınlara ve öncü kadınlara baktığımızda aslında bence hepsinin ortak özelliği çocukluk hayallerini kaybetmemeleri ve çocukluk hayallerini kalplerinde taşımaları. Çünkü farklı alanlarda çalışan kadınlar bunların hepsi. Yani bu bize ilham veren kadınlar. Hepsi aynı alanda çalışmıyor tabii ki. Müzik de olabilir, sanat da olabilir, spor, tarım, her alanda aslında. Bu kadınlara baktığımızda bence ortak özellikleri gerçekten bu çocukluk hayallerini kaybetmemeleri ve bunun izinden gitmeleri aslında. Paranın veya ünün veya işte başka hedeflerin değil. Bu çocukken kurdukları aslında naif ve belki de bu saf hedeflerin aslında peşinden gitmeleri ve değer yaratmak için çalışmaları ve bunun izinden gitmeleri bence bize ilham veriyor. Baktığımda benim için en azından bana ilham veren kadınların genelde ortak özelliği bu. Bunu fark ettim. Ve çünkü aslında baktığımızda çocukken bazen hayaller kuruyoruz ve sonra dünyanın gerçekleriyle karşılaştığımızda bu hayalleri kaybediyoruz. Çünkü başaramayacağımızı düşünüyoruz bu hayalleri ve o yüzden bizim için önceden çizilmiş yollardan yürümeye başlıyoruz.
O yolu biz istiyor muyuz? Bu bize uygun bir yol mu diye sormuyoruz çoğunlukla. Sadece böyle yapılması gerekir. Aa, herkes böyle yapıyor, böyle yapılması gerekir diye düşünüyoruz. Ama çocukken mesela aslında baktığımızda kimse o yoldan gitmek istemiyor. Kimse kendi için önceden çizilmiş bir yoldan yürümek istemiyor. Ama büyüdükçe aslında bunu yapmaya başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi o işte saf ve hayalperest kişiliğimizi biraz kaybetmiş oluyoruz. Ben de bu hayalperest kişiliğimi kaybetmem umarım diye umuyorum. Yani bu herhalde en büyük isteğim ileride de çocukluk hayallerimi kaybetmem ve daha güzel bir dünya yaratmak. Evet, naif bir hayal olabilir. Ama umarım bu hayalin peşinden hep giderim. Başarırız, başaramayız. Benim için önemli olan o değil. Önemli olan denemek. Ve önemli olan geriye dönüp baktığımda ben elimden gelenin en iyisini yaptım diyebilmek. O yüzden bunu umut ediyorum.
Umuyorum biz yaşlandığımız zaman artık iklim aktivisti olmak herkes için bir standart haline gelmiş olur. Artık çok sıradan temel bir insan özelliği haline gelmiş olur. Bunu görmek istiyorum ben de dünyada. Hepimize ilham olduğun için çok teşekkür ederim. Hem tüm kadınlar adına hem Yeşilist adına. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim <laughs> davet için. 8 Mart
Görüşmek üzere.
görüşürüz.
Görüşürüz.